Herkese selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir çark açılışı. Sonunda beklediğim sniper geldi. Oluyor la dayı bu. Sabah öylesine bir tek denedim de olmadı Tayfun.
Çok saçma baba desem ben beğenmedim deseni.
Bilmiyorum kanka, bana bana kışı çağrıştırıyor.
Sniper. Ama karakter on numara sana söyleyeyim, karakter çok güzel.
Kırmızı başlıklı kız.
Aynen, onun zaten konseptini de sniper'a yansıtmışlar.
<laughs> Evet şimdi. İlk Tayfun'un yerine.
Çek bakalım kanka.
Çektim bakalım.
Bizde şans yok, bizi biliyorsun.
Bakacağız. Kanka senin şansına araç çıktı. Yani zor. <laughs>
Bol bol gezeriz.
Aa, arıza geldi. Dur şimdi. Sıra arızada.
Ne oldu?
<laughs> Evet arıza. <clears throat> Arızanı, arızanın şansına.
Evet.
İlk başta şunu bir yapalım değil mi? Yani arızanın şansına demeden önce bu arızanın, bak arızanın şansına dedik.
Karaktere verecek kanka.
Bakacağız. Kimin de aşağı daha büyükmüş.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Vuruyor.
<laughs>
<laughs>
Karaktere verecek bak.
Göreceğiz kanka.
Hadi vur.
Hadi be. Şansa bak ya. Yani var ya resmen
<laughs>
çok çok bekletti be.
Aynen.
<laughs> Harbiden çok bekletti. Evet, bu da Casper'ın yerine. Casper'ın şansına. Vuruyoruz.
Şans yok.
Bende şans yok dedi.
Tabii efendim.
Ağlama oyna.
Ağlama hadi oyna.
Bitirdim ben. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Ne vardı? Dört.
<laughs> Şimdi bir de kendi yerime. Evet.
Bir ses duyacaklar. Ben Kemal, geliyorum.
İzleyin. Geliyorum.
Geliyorum.
Sağlam geliyorum.
Ha, aldın mı? Hadi geç bir dur kanka. Şimdi bize ne lazım? Tabii ki de
Of.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Evet. Eee, tekrardan Zeon'un yerine atıyoruz. Bir enerji ver gelsin.
Profil kartı kesin. Atla işte onu.
<laughs>
Kapat lan hadi ya, yeter. Kapat.
Tamam kapatıyorum ya. Tamam ya. Sakin.
Of.
Tekrardan Arıza'nın yerine. Yok, aa Aykut geldi Aykut. Dur dur. Aykut'un yerine atacağım şimdi.
Kanka at yerime at. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım ne gelecek Aykut'a. Gelen şeye bak.
<laughs>
<laughs>
Nereden yükledim şunları birader? <laughs>
Şimdi e, Zeon'un yerine. Tamam ya tamam oğlum tamam.
Ne çıktı la be? Kol saati.
Sana <laughs> aynen.
Emoti.
Bakalım şeye ne gelecek.
Zeon'un yerineydi.
Bize bak aa indirim verdi. <laughs> Evet. Şimdi ya silah ya karakter. Hangisi?
Silah verecek.
Bence karakter.
Ya karakter verecek kanka. Silah en son veriyor.
Aynı karakter.
Daha biz alamadık.
Bence
Ne yapacağız başkanım böyle?
Baka basmak
ne verdi? Karakter verdi. Yani yani
elimize verdiler.
yok elimize vermedi. Evet bu da e, hepimiz için gelsin.
Evet, final.
Verdi. Finali hı, Kurtlar Vadisi.
Oy.
Evet. Şanslı çekilişimizi tamamladık.
Hello. Uh, how are you?
Ha var ya var ya aynen. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.